Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan geometrik cisimler ve şekiller konumuzu işliyoruz. Bu konumuzun içerisinde kenar ve köşe uzunlukları, geometrik şekillere göre bu uzunlukların nasıl adlandırıldığı ve de küpün açılımını inceleyeceğiz sevgili çocuklar. Hatırlarsanız kenar ve köşe kavramını öğrenmiştik. Köşeler neydi? İki doğrunun, iki kenarın, iki çizginin birleştiği yere biz ne diyorduk? Köşe diyorduk sevgili çocuklar ve uzunluklara da ne diyorduk? Kenar diyorduk. Karenin dört kenarı ve dört köşesi olduğunu veya üçgenin üç köşesi ve üç kenarı olduğu gibi özelliklerini öğrenmiştik sevgili çocuklar. Şimdi bunları daha detaylı inceleyelim. Kareye bakacak olursak karenin dört kenarı ve dört köşesi vardır demiştik hatırlarsanız. Ve sevgili çocuklar, karenin bir özelliği daha vardı. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani kenarları aynı uzunlukta olduğuna göre kenarları eşit olacaktır. Örneğe baktığımızda karenin bir uzunluğunun 5 cm olduğunu görüyoruz. Eğer karemizin bir uzunluğu 5 cm ise bu diğer kenar uzunluklarının da 5 cm olduğu anlamına gelir sevgili çocuklar. Yani karemizde 4 kenar var ve tüm 4 kenarların uzunluğu her zaman nedir? Eşittir. Karenin böyle bir özelliği var demiştik. Dikdörtgene baktığımızda dikdörtgenin de dört kenarı ve de dört köşesi vardır, tıpkı kare gibi. Fakat sevgili çocuklar, dikdörtgende iki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenar bulunur. Uzun kenarın uzunlukları birbirine eşit, kısa kenarların uzunlukları da birbirine eşittir sevgili çocuklar. Yani karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Örneğe bakacak olursak gördüğünüz gibi iki uzun kenarda kaç santimetre? 17 santimetre sevgili çocuklar ve kısa kenarlar da 12 santimetre. Bu ne demek oluyor? Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir demek oluyor sevgili çocuklar. Kareden farklı olarak dikdörtgenin özelliği de bu şekilde. Bir de üçgenleri inceleyelim sevgili çocuklar. Üçgenlerin de 3 tane köşesi ve 3 tane kenarı vardır demiştik. Ve sevgili çocuklar, üçgenler kenar uzunluklarına göre isim alırlar. Karede herhangi bir isim yoktu çünkü karenin tüm kenar uzunlukları eşitti ve bu bütün kareler için geçerliydi. Dikdörtgende de aynı şekilde sevgili çocuklar, tüm dikdörtgenlerde iki uzun kenar ve iki kısa kenar bulunur. Fakat üçgenlere baktığımızda 3 tip üçgen vardır. Nedir bunlar? Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve de çeşitkenar üçgen. Biz bu isimleri neye göre veriyormuşuz sevgili çocuklar? Kenar uzunluklarına göre veriyormuşuz. Bu ne demek? Yani üçgenin kenar uzunlukları birbirinden farklı olabilir veya aynı olabilir demek. Şimdi hep beraber bu üç tane üçgeni inceleyelim.
Sevgili çocuklar, eşkenar üçgen dediğimizde tüm kenar uzunluklarının eşit olduğu üçgen aklımıza gelecek. Yani nedir bu? Üçgenin her üç kenarı da birbirine eşit demektir ve eşit uzunlukta demektir. Örneğimize baktığımızda gördüğünüz gibi üç kenar uzunluğu da 6 santimetre. Bu ne demek? Bu bir eşkenar üçgendir demek sevgili çocuklar. Yani neymiş? Eşkenar üçgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. İkizkenar üçgende ne olacaktır? Bu sefer de sevgili çocuklar yalnızca iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Diğer kenar kalan üçüncü kenarda bu uzunluklardan farklı bir uzunlukta olacaktır. İşte biz bu üçgenlere ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz sevgili çocuklar. Bakın örneğimizde üçgenimizin iki kenarı da 7 santimetre fakat farklı olarak bir uzun kenarımız 9 santimetre. İşte bu ikisinin aynı olduğu, iki uzunluğun aynı olduğu üçgenlere biz ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz sevgili çocuklar. Bir de çeşitkenar üçgenimiz vardır. Çeşitkenar üçgende tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı olacak sevgili çocuklar. Biz bu tür üçgenleri de çeşit kenar, yani her kenarı birbirinden farklı anlamında kullanıyoruz. Örneğimize baktığımızda üçgenimizin üç kenarı da birbirinden farklı. Biri 15 santimetre, biri 11 santimetre, biri de 13 santimetre. Gördüğünüz gibi hepsi farklı uzunluklarda. İşte bu üçgenlere de ne diyormuşuz? Çeşit kenar üçgen diyormuşuz sevgili çocuklar. Kare ve dikdörtgende isimlendirme, adlandırma yapmazken üçgende 3 çeşit kenar olduğunu görmüş olduk ve bu kenar uzunluklara da göre de hepsine isimler verdik sevgili çocuklar. Bir de hatırlarsanız geçtiğimiz sene küpün açılımını ve küpü incelemiştik. Tekrardan bir hatırlayalım. Sevgili çocuklar, bir küpü oluşturabilmek için kaç tane kare kullanıyoruz? Tam 6 tane eşit kenarlı kareler kullanıyoruz. Ve kareleri katladığımızda, kapattığımızda elde ettiğimiz şekle biz ne diyorduk? Küp diyorduk sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi küpün köşeleri, kenarları ve de yüzeyleri vardır. Bu şekle biz ne diyoruz? Küp diyoruz sevgili çocuklar. Açılımını da böylece hatırlamış olalım. Sevgili çocuklar, konumuz bu kadardı. Soru ve etkinliklere de yaparak bu geometrik şekiller konumuzu pekiştirelim. Uzunluklar, köşe ve kenarlar, isimlendirmeler, bunları pekiştirelim sevgili çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.